Sevinç Hanım'ın mutfağında yepyeni tarifleri öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi de çok ilginç bir tatlı tarifi geliyor. Sevinç Hanım, neydi tatlımızın ismi?
Deniz kestanesi tatlısı yapacağız bugün.
Deniz kestanesi tatlısı. Gerçekten çok ilginç bir tatlı. Malzemelerimiz neler?
Bir paket margarin, bir su bardağı irmik, 2 yemek kaşığı kakao, vanilya, kabartma tozu, 2,5 su bardağı un. Unu azar azar ilave edeceğiz. 2 su bardağı da gidebilir. Daha sonra yuvarladıktan sonra bulamak için haşhaşı kullanacağız.
Hı hı.
Şerbeti için şeker ve su.
Evet. Bakın kulağa çok ilginç geliyor deniz kestanesi tatlısı. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Margarin koyduk. Zeytinyağı da koyabilir miydik?
Koyabiliriz ama daha lezzetli olması için margarin kullanmamız gerekiyor.
Aynen. O yüzden malzememiz her ne kadar Ege zeytinyağıyla meşhur olsa da lezzet söz konusu olduğu zaman tatlılarda margarin ya da tereyağı da kullanılabiliyor. Onu söyleyelim. Şimdi
İrmiğimizi koyuyoruz. Yağımız içerisinde zaten.
tamam. Yağımızın içine irmiğimizi ilave ettik.
Kakao.
Of, kakaolu olacak deniz kestanesi tatlısı. Bakın çok ilginç. Şöyle bir güzel, ay irmik, kakaolu irmik daha önce hiç düşünüyorum tatlımı diye sanırım tatmadım.
Güzel oluyor.
Toplantılarda, hanım çaylarında, altın günlerinde olmazsa olmaz Kafaca köyünde.
Çok hafif zaten.
Hı hı.
Kabartma tozunu ve vanilyayı da ekliyorum.
Kabartma tozu, vanilya. Şimdi birazcık ununu ilave ediyorum.
Biraz daha ilave edelim.
Tamam. Yoğurduğumuz bu güzel hamurumuza biraz daha un ilave ediyorum. Bir hamur gibi, ekmek hamuru gibi bir güzel yoğuruyoruz.
Şimdi yumurtaları alalım.
Evet, yumurtalarımız kameramızın arkasında. Hemen yumurtalarımız da geldi. Yumurtalarımız da köy yumurtası yalnız.
Aynen orijinal.
Bakar mısınız? Şimdi bu tabii tatlı daha da lezzetlenecek.
Aynen.
Çünkü köy yumurtası mükemmel. 2 tane mi yumurta kırıyoruz?
İki tane, evet.
Kırayım mı?
Evet, kırabilirsiniz.
Tamam, şöyle
Ben bir taraftan karıştırayım çünkü.
yumurtamızı kırdık. Çok güzel. Yoğurmaya devam ediyoruz.
Aynen.
Bunu aslında var ya haşhaşa batırmadan da fırına atsanız değişik bir kurabiye.
Evet oluyor ama şerbetlemeden yapıldığı zaman daha iyi olur. Hani
Evet, doğru.
ben bir keresinde unutmuştum çünkü <laughs> bulamayı, haşhaşı. Nesi eksik, nesi eksik derken sonra buldum ama tabii işten geçmişti.
Şimdi deniz kestanelerimizi gövdesini yapıyoruz. Aa, gerçekten deniz kestanesine benzedi.
Benzedi, evet benziyor.
İnanılmaz. Bakar mısınız? Hayatımda ilk kez görüyorum bu tatlıyı. Çok ilginç bir tatlı.
Şu şekilde bulayıp.
Köfte büyüklüğünde, hatta köfteden biraz daha küçük.
Aynen. Böyle sıralıyoruz.
Şöyle buyurun efendim.
Harika. Bu nasıl bir tatlı olacak çok merak ediyorum.
Çok hafif, çok lezzetli bir tatlı oluyor.
Evet, çok ilginç. Ben hiç yemedim daha önce. Ve burada sizin sayenizde öğreniyorum.
Ben yapıyorum ara ara, çok lezzetli oluyor.
Evet, siz de evinizde deneyin diyorum. Bakın çok ilginç.
Aynen.
Mavi haşhaş kullanıyoruz. Evet, son deniz kestanemizi de bir güzel haşhaşladık. Fırın tepsimize yerleştirdik. Şimdi Sevinç Hanımcığım ne kadar fırında pişireceğiz?
20-25 dakika arasında 180 derecede pişireceğiz.
Süper. Fırınımıza atabiliriz o zaman. Evet, fırına bir güzel deniz kestanelerimizi attık. Şimdi sıra geldi şerbetimizi hazırlamaya. Şerbetimizde ne var Sevinç Hanımcığım?
2,5 su bardağı şeker var, 2,5 su bardağı suyumuz var. Ve en son piştikten sonra da üzerine birkaç damla limon sıkacağız.
Oh, oh, mis gibi olacak.
Ocağı açalım.
Tamam.
Şöyle suyunu koyalım.
2,5'a 2,5.
Evet, aynen.
Süper. 2,5 su bardağı suyumuz.
Şekerimiz.
Şekerimiz. Limon sıkayım mı?
Birazdan sıkalım onu.
Tamam, birazdan sıkalım.
Onun tarifi biraz farklı.
Evet, bir güzel şekerimiz şimdi eriyecek. Su da bir güzel kaybolacak. Sonra biraz şerbetimizi soğutacağız ve fırından çıkan tatlılarımızın üstüne bir güzel dökeceğiz. Fırında bir güzel pişirdik sizler için. Siz de evinizde muhakkak deneyin diyorum. Of, çok da güzel olmuşlar ya. Görüntü şahane. İsterseniz içine şeker katarak kurabiye gibi yapabilirsiniz. İsterseniz bizim gibi üstüne şerbet dökebilirsiniz. Oh, harika görünüyor gerçekten. Deniz kestanesi tatlımız tam da deniz kestanesi görünümünde. Çok çabuk oldu. Çok pratik bir tatlı görüyorsunuz. Pişmesiyle beraber en fazla hadi yoğurmasıyla birlikte 30 dakika diyelim. Hemencecik hazır hale getirdik. Görüntüsü şahane. Eminim tadı da öyle olacak. Tepsimize sığmadı. Ben şuradan tadına bakmak istiyorum şerbetsiz. Bakalım şerbetsiz tadı nasıl? İçine şeker olsa tam kurabiye.
Aynen öyle.
Evet, deniz kestanelerimizin üstüne şerbetimizi döküyoruz. 2,5'a 2,5'lu şerbetimiz. Soğuk olması gerekiyor. Çünkü fırından yeni çıkardık tatlımızı. Sıcağı soğuk yapıyoruz. Of, görüntüsü şahane gerçekten Sevinç Hanım. Hayatımda ilk kez deniz kestanesi tatlısı yiyorum. Aman Allah'ım, şu görüntüye bir bakar mısınız? Haşhaşlı, irmikli, mükemmel bir yatağın tatlısı. Buyurun efendim, karşınızda. Şimdi birazcık şerbetin çekmesini bekleyeceğiz.
Yaklaşık 10-15 dakikaya geçirdik ama normalde bu güzel deniz kestanesi tatlısının şerbeti bir 4-5 saat boyunca çekmesi gerekiyor.
Aynen. Geçmesi gerekiyor. 4-5 saat dinlenmesi gerekiyordu.
Ama biz tabii ki fazla vaktimiz olmadığından dolayı 10-15 dakikalık bir süreçte tadacağız.
Aynen. Şöyle ben
Of, çok güzel görünüyor ya gerçekten.
çatağı alayım.
Olağanüstü bir görüntü. Bakar mısınız efendim? Şunun güzelliğine bakın. İşte deniz kestanelerimiz. Şimdi tadına bakıyorum sizin için. Çok sağ olun. Şöyle şuradan alıyorum. Haşhaşlı. Ege'nin haşhaşı meşhur.
Aynen.
O yüzden burada da bakın bu tatlıya haşhaş bol bol ilave ediliyor. Harika. Çok lezzetli olmuş.
Evet. Dinlenmiş olsaydı daha lezzetli olurdu.
İnanın 15 dakika bile yetmiş.
Evet.
Haşhaşlar olağanüstü bir lezzet katmış. Gerçekten çok hafif. Herkese tavsiye ediyorum.